Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Ömer. Bugün sizlerle birlikte bir saniye, çok pardon. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft Bedrock Edition'da Survival e, Survival diyorum ya. E, Bedwars oynayacağız. E, neden Bedrock Edition seçtim? Sebebi bu arkadaşlar. Şimdi CubeCraft'a giriyoruz. Şimdi şu sebebi arkadaşlar. Şimdi e, birçok kez şimdi dedim, çok özür diliyorum. Birçok gıcık olduğum YouTuber'lara benzedim. Şimdi yapmamız şimdi demiyorum. Yapmamız gereken, burada daha kolay blok koyabiliyoruz ve burada God Bridge gibi kolay şeyleri yapabiliyoruz. Yani bu birçok Java oyuncusunun çok gıcık olduğu bir şey. Neden bu Java'da yok diyor birçok kişi. Ee, arkadaşlar yani hemen göstereceğim zaten, ne olduğunu anlayacaksınızdır. Birazcık fazla kasıyor yalnız. Zaten oyuna girdikten sonra o inşallah gidecektir. Bedwars'a girelim. Ee, arkadaşlar bu arada kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Eğer abone olursanız bana çok güzel bir destek yapmış olursunuz. Yani ben de sevinirim baya. Evet, şimdi bu ne? Fortune, Fortune ne demek? Unuttum bunun demesini. Team Boiley Day. Abi bunlar ne? Ben buna gireceğim. İkili girelim. Quick play. Evet. Basalım. Evet, şimdi bu Bedwars biraz farklı da bizim arkadaşa bir bakar mısınız beyler? Adamı ejderha tutuyor yani, bu kadar da zengin olunmaz hacı. Bu oyuna bu kadar para yatırmazdım. Şimdi bende tuş var. Hemen hassasiyeti ayarlayayım ben. Tamam, bu çok daha iyi. Evet arkadaşlar, bu arada tekrardan rica ediyorum. Kanala abone olun. Neden? Çünkü kanalın etkileşimi artması gerekiyor. Video eğer çok abone kasarsak birçok kişi bizi bilebilir. Şimdi bu kişi A F K kalmayacaktır umarım. Şu anda A F kalıyor. Ama A F kalırsan olmaz ki. Bu Bedrock'taki en sevdiğim özellik çok fazla altın vermesi. Ama altın vermesinin kötü bir yanı daha var fazla. Daha fazla şey satılıyor. Abi bu bizim arkadaş sırf bu kadar zengin diye mi bu? Ya abi buna baksana, bunlar ne böyle? Bu ona satılıyor mesela. Bu da ona satılıyor. Baya pahalı. Armorumuz direktmen yirmi. Yani yirmi elmasa satılıyor bu. Yani baya pahalı arkadaşlar. Ama yalnız bu baya basit adamlar gelebiliyor buna.
Hemen biz bir birazcık toplayalım. Onun dışında yatak kaplamayı seven biri değilim ama şu anda bayağı bir toplamamız gereken malzeme olduğu için yatağımızı kaplamak zorundayım. Kusura bakmayın. Ve bizim arkadaşımız af. Maalesef af olmasını istemedim. Abi bu arada oyunda kasma var. Ya kasma yok aslında. Çok güzel oynuyoruz ama şöyle bir problemimiz var. Bayağı fazla bir şekilde hassasiyet yüksek. Ve ben bunu ayarlarda şu anda nasıl ayarlayabileceğimi bilmiyorum. O yüzden blokları birazcık rastgele koyuyor gibi gözüküyor olabilirim. Şu an kaç e, şeyde oynadığımı bilmiyorum. Hassasiyetin koduna. Hassasiyet kodu gelir mi? Bir, bir sürü bir tane çocuk var. Biliyorsunuz birçok kişi belki. Turşu satıyor. Abi günde yirmi tane turşu sat, yirmi yok beş yüz kilo sözde turşu satıyormuş. Hmm, diyor ki neydi? Ee, sonra birçok kişi tabii ki dalga geçmek için hassasiyet kodu gelir mi? Çocuk hiçbir şey beceremiyor. Sırf video için çocuğu koymuşlar sanki, öyle bir şey. Evet, şimdi biz de burada biriksinler. Bakın sizlere göstereyim. Bu özelliği çok seviyorum. Evet, gördünüz zaten. Bu şekilde kesinlikle Allah'ım sen yardım et ya Rabbim. Düşmeden derken sadece ben de abi herkesin yatağı kırın, kırılmış. Bu kadar hızlı olacağını düşünmüyordum. Abi fazla bir şey alamayacağız ya. Yalnız çok oynamayız. Böyle bir birazcık üç bölüm üç el falan gireriz. Bedwars olarak atarım. Buna daha texture pack yüklemedim. Bedrock'a nasıl texture pack yüklendiğini bilmiyorum. Hiç yüklemedim daha doğrusu, öyle söyleyelim. Bende çok güzel bir şey var. Sizlere göstereyim mi? İt. İte bak. Tamam, kıracaksın. Hayırdır evladım. Hayırdır. <gasps> Allah kahretsin, Allah kahretsin. Sadece bu kalmış. Bekle lan sen. Abi yemin ederim bu kadar, lütfen bir ayarlamam lazım. Aa, bu kadar da şey olmasın ya. Bu ne kanka?
Hassasiyet yok mu burada? Abi hassasiyet ver bana. Acil hassasiyet ver. Allah'ım sen yardım et. Oğlum bu ne? Biz başladık mı? Abi bu, bu pembe. Oğlum ne bakıyorsun bana kanka? Kamera hassasiyeti mi? Bu ne? Dokunma değil. Video değil. Klavye papara. Oldu mu? Oh, Allah şükür olsun. Allah'ım sen şükürler olsun ya. Allah'ım şükürler olsun sana ya Rabbim. Hadi bakayım. Bu mal mı ya? Abicim koymak da bir o kadar zor ya. Kanka ne yapıyorsun sen? Ha bana elma satıyor. Beni sevdi kanka. Dur ben bunları yatağını kırarım ama. Kanka boş boş hareketleriniz var anasını satayım ya. Ne yapıyorsun kral? Ananı satayım ya. Niye vuruyorsun? Ayıp değil mi lan? Gel lan. Gel. Hepinizi yerim oğlum. Niye bana vurdu ki bu? O kadar şey yaptı vuruyor sonra ya. Bu kadar saçma bir şey olamaz. Ha, bütün altınları çalmışsın. Give me. Give me gold. Please give me gold bro. Bro, what are you doing? Give me gold. Gold. Give me gold. What the hell up bro? Your sor senin sorunun ne? Beni niye engelliyorsun kanka? Ee, umarım ucuzdur. Oh. Abi yirmi altın ne? Abi gerçekten bu Bedrock'ın Bedwars'ı cidden acayip kazık atıyor bize. Fena. Oğlum sen ne yapıyorsun ya? Bu mal ya. Telefondan oynuyor aga bu. Belli zaten telefondan oynadı yani. Çok belli, besbelli kanka. Of, beş tane kanka. Şu sarıları yiyeceğim ben. Onları yemem lazım. Bu kadar hızlı nasıl tıklıyorsun abi? Şu anda ben on iki C P S falan alıyor. Ee, bunun sebebi şu. Bende şey var arkadaşlar, makro. Şaka şaka. Tuş var bir tane özel özel tuş var. O sayesinde yani klavyede dört beş tane, yani mouse'daki dört beş tane var tuş. Öyle söyleyeyim. Abi özel şeyler kaça satılıyor? on zümrüte satıyor. Hayvan kanka.
Cidden hayvan bu arada. Bu ne veriyor? Hız falan veriyor. Kalp veriyor. Kalp alırım ben herhalde. Çünkü kalpsizim. <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki. Abi bu bundan alın bu arada. Bayağı fazla yeniliyor sizin kalbinizi. Abi bu arada biz birazcık gecikeceğiz. Çok fazla meale şekilde oynuyor bizimkiler. At şunu kanka. Bayağı bir blok lazım bana. Kanka şu atma şeylerinden weapons mıydı? Heh, evet. beş altın. Dalga mı geçiyorsun? Give me gold. Give me gold. Çok özür dilerim. Tamam. Ya what are you doing bro? What are you doing? What are you doing? What the hell? What the hell bro? What the what the hell? What? What is your problem? What is your problem bro? What is your problem? What the? Oh my goodness, give me that. Give me that gold. Give me that gold. Gold. Give me. Give me gold bro. Birazcık üzgünüm arkadaşlar. Kötü. Birazcık e, mal şekilde konuştuk. Şimdi ciddileşecek arkadaşlar oyun. Şimdi ciddi. Abim bu kadar da mı kötü olur ya? Ha bildiğin hemşireye benzedim. Hemşireye benzedim. Oha, evde bir şey düştü kanka. Eve bir şey düştü arkadaşlar bu arada. O yüzden bir ses geldiyse o geldi. Abi bayağı bir blok alacağım. İnanamayacağınız kadar fazla. Bizde sandık var da bu çalar ki benden. Lan. Aa yok. Evet, buradaki kişi yok. Evet, biz sarılara gideceğim. E, mavilerin light blue, yani açık mavilerin yatağı kırık değil. Kırarız acı. Gel kanka. Seni sevmedim hiç. Ne vuruyorsun lan? İt. Gel lan. Gel. iki ve bir atarım oğlum. Oğlum elindeki vurduğu şeye bak ya. Oğlum ya.